Merhaba, İçimden Bi Ses Podcast'ine hoş geldiniz. Ben Beyza. Bugün sizinle zihnimizdeki sayısız düşünce baloncukları ve bu düşünce baloncuklarının aslında ne kadarının bize ait olduğu üzerine birazcık konuşmak istiyorum. Biz yetişkinler zihnimizde inanılmaz fazla düşünce barındırıyoruz. Yani çocukken de zihnimizi meşgul eden şeyler vardı elbette ama bunlar en fazla oyunlarla ilgiliydi diye düşünüyorum. Ama büyüdükçe ve hayatı ve insanları daha fazla sorgulamaya başladıkça zihnimizde bir takım yargılar da oluşmaya başlıyor. Ve bu yargılar da zamanla zamanla bir takım ön yargılara da sahip olmamıza sebep oluyor aslında. Kafamızın içerisinde sürekli bir bilgi birikimi ve bilgi akışı var hepimizin günlük hayatımızda, hayatımızın genelinde her zaman. Bunların bir kısmı tamamen anlık, gelip geçici olabiliyor. Bir kısmı ise hayatımızla ve hayatımızdaki insanlarla ilgili karar verirken bizi yönlendiren önemli düşünceler oluyor. Bedenimizdeki her uzuv bize ait değil mi? Kollarımız, bacaklarımız, ağzımız, burnumuz, parmaklarımız hepsi bize ait. Başkasının olma ihtimali yok ve sorumluluğu tamamen bizde. Ama düşüncelerimiz öyle mi sizce? Yani yüzde yüz bizim doğrularımız, inandıklarımız ve gerçeklerimizden mi oluşuyor? Maalesef ki değil. Evet, bilgileri kendi özgür irademizle alıyoruz ama bu bilgilerin bizde oluşturduğu yargılar büyüdüğümüz ailede ya da toplumda var olan bazı kabullerin olduğu gibi bize de yerleşmesini sağlıyor maalesef. Ve küçüklükten yetişkinliğe giden yolda merak duygumuzu da aslında yavaş yavaş kaybetmeye başlayınca bize sunulan yargıları sorgulamadan hop diye zihnimize atıyoruz. Ve elimizde kime ait olduğunu bilmediğimiz yüzlerce, binlerce düşünce ve yargı kalıyor. Size bunlardan birkaç tane örnek vereyim mi? Mesela çok şık giyinen ve kişisel bakımına inanılmaz özen gösteren kadınlar iyi yemek yapamaz. Bunun da ötesi kadınlar iyi yemek yapmalıdır yargısı mesela. Ya da üniversite sınavını geçemeyen birisi kesinlikle tembeldir ve iyi çalışmamıştır. Ya da yeni bir girişim kurmak için inanılmaz entelektüel olmak ve yurt dışında bir sürü eğitimler almış olmak gerekir. Yoksa kesinlikle başarısız olur. Ya da kilolu insanlar güzel ya da yakışıklı değildir. Ya da mesela çok yakında yaşadığımız geçen bayramdan örnek vereyim. Her zaman büyükler aranmalı ve hal hatır sorulmalıdır. Yaşça küçükler kesinlikle aranmaz. Benim mesela hiç anlayamadığım bir yargı bu. Özleyen, merak eden herkes büyük küçük fark etmez birbirini arayabilir. E diğer türlüsü zaten ego değil midir?
Neyse, örnekler böyle uzar gider. Siz de kendi hayatınıza bir dönüp bakarsanız zihninizde ne kadar çok başkalarının yargısı olduğunu fark edeceksiniz eminim. Peki zihnimizdeki bu sesler, bu yargılar kime ait? Kim konuşup duruyor ya sürekli kafamızın içinde? İşte büyürken ailemizden, çevremizden ve büyük ölçüde aslında yaşadığımız toplumdan öğrendiklerimizle oluşuyor bu yargılar. Bazen de tanıdıklardan, komşudan, el alemden, oradan buradan. Burada aslında hiç etken değil, tamamen edilgen bir konumdayız maalesef. Peki başkalarının zihnimizi bu denli dolduran yargılarını fark etmemiz bizim için neden önemli? Çünkü yargılarımız yeri geliyor seçeceğimiz yolu etkiliyor. Hayatımıza alacağımız insanı, hayata bakışımızı etkiliyor. Kısacası aslında tüm yaşantımızı etkiliyor düşünce kalıplarımız. Bunlar bu denli kuvvetli etkiye sahipken başkalarına değil de bize ait olan düşünce ve yargılarla ilerlemek bizim faydamıza olur diye düşünüyorum. Ben de dahil birçoğumuz farkına bile varmadan hayatımızın çok büyük bir alanında bu düşünce kalıplarına yer açmışız maalesef ve bunları benimsemişiz. Ama ne kadar hızlı fark edip düşüncelerimizi yakalarsak değiştirmek için atacağımız adımlar da o kadar çabuk olur. Siz de bir durup düşünün. Zihninizde ne kadar çok yabancı yargı var ya da düşüncelerinizin ne kadarı size ait. Bunları fark ettikçe eminim siz de kendi doğrularınızı ve gerçeklerinizi bulabilmek için yeni yollara çıkacaksınız. E o zaman kendi gerçeklerinize doğru yolunuz, yolumuz açık olsun diyelim. Umarım bu podcast'i severek dinlemişsinizdir ve umarım size ilham olmuştur. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.